Sorare blockchain altyapısına dayalı bir global fantazi futbol oyunudur. Bu oyunda katılımcılar satın aldıkları resmi oyuncu kartlarını her hafta açılan Game Week, yani oyun haftasında kullanarak puanlar toplarlar. Topladıkları bu puanlar ile dahil oldukları ligde girdikleri sıralamaya göre de ödüller kazanırlar. Lig ve ödül sistemini ilerleyen videolarımızda daha detaylı açıklayacağız. Şimdilik gelin Sorare'nin mantığının ne olduğunu anlamaya çalışalım. Sorare 2018 yılında Nicolas Julia ve Adrian Montfort tarafından Paris'te geliştirildi. İlk lisans anlaşmasını 2018 Ekim ayında Belçika Jupiler Pro Lig ile yaptı. Ve aradan geçen 2 sene sonunda 106 resmi lisanslı kulüp ile daha anlaşma yaptı. Ki bu kulüpler arasında Real Madrid, Bayern Münih, Paris Saint Germain, Juventus gibi dev kulüpler bulunmaktadır. Ülkemizde de Fenerbahçe Kulübü bu platforma dahil ilk kulüp oldu. Sorare kartların sahipliğini ve dağıtımını güvence altına almak için Ethereum'un temelindeki blok zinciri ağı üzerinde çalışır. Kartların temini sınırlıdır ve kartlar değiştirilemez, kopyalanamaz ve de silinemez. Her oyuncu kartı Ethereum'da ERC 721 belirteç standardı kullanılarak değiştirilebilir olmayan bir jeton olarak temsil edilir. Her oyuncu kartı benzersizdir ve kişisel olarak o kartın sahibine aittir. Blok zinciri aracılığı ile doğrulanır ve değerinin pazara göre değer kazanmasına ve değer kaybetmesine izin verir. Peki Sorare nasıl oynanır? Oyuncular menajerler olarak Sorare platformundaki blockchain kartlarından 5 futbolcudan oluşan sanal takımlar oluştururlar. Her hafta gerçek dünyadaki futbol takımları bir maç oynarken oluşturdukları takımlar en çok puana sahip olan Sorare menajerleri yeni kartlarla ödüllendirilir. Menajerler kartlarını Sorare platformunda diğer menajerlere satabilir veya onlardan satın alabilirler. Sorare platformundaki kartlar bir açık artırma mekanizması aracılığı ile takas edilir. Bir kart için daha yüksek teklifi veren o kartı satın alır. İlerleyen videolarda kart özellikleri, lig sistemi ve ödül havuzu hakkında daha kapsamlı açıklamalar yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.